Arkadaşlar, sistem nasıl işliyor gibi genel bir soru var. Bu sizden en çok aldığımız sorulardan bir tanesi. Genel bir soru ama şöyle cevaplayayım size. Biz öncelikli olarak herhangi bir yerden bulduğumuz, satabileceğine inandığımız bir ürüne özel e-ticaret sitesi kuruyoruz. Yani ne demeye çalışıyorum? AliExpress veya Instagram, TikTok gibi yerlerden veya bir reklam araştırma platformundan gözümüze bir ürün kestiriyoruz. Bunu satabileceğine inanıyoruz ve bununla alakalı içerikleri toplayıp onunla alakalı da bir e-ticaret sitesi açıyoruz. Bu e-ticaret sitesini gerçekten müşterinin güvenebileceği şekilde profesyonelce açarsanız ve reklamları da gerçekten iyi bir hedef kitleye güzel kaliteli reklamlar çıkarsanız insanlar bu ürünleri satın alıyorlar. İş bu kadar basit. Ve ürünler satıldıkça biz de ürünün üreticisine, bu bazen bir AliExpress'ten bir ürün olabilir. Oradan alıp direkt müşterinin adresini yazabiliriz. Veya bu Çin'deki bir aracı olabilir. Direkt o alıcıya bugün alanların listesini atabiliriz. Veya bu Türkiye'de bir üretici olabilir. Ona da satın alanların listesini atabiliriz. Veya ürünleri alıp direkt o adreslere kargolayabiliriz. Olay tamamen bizim stok yapmadan, elimizde ürün stoğu, ürün bulundurmadan bu ürünleri Avrupa'da ve Amerika'da satmamız demek. Bu kadar arkadaşlar. Yani sistem kısacası üretici, siz ve müşteriden geçiyor arkadaşlar. Siz müşteriye satıyorsunuz, üretici de müşteriye gönderiyor. Bu kadar basit. Temel soruya cevap bulabilmişimdir. Görüşmek üzere.